What's poppin', my G?
Yeni kaset, iki adet. Alacağım Fethi sen bir de Wu-Tang. Never a set, I'm with the gang. Takıp da çalacağım Havana Tank. God bas, Ekvador'a, Fiji, Suva ya da Phuket. Biliyorum olacak bu kez, çoktan içimde lan bu ses. Saymadım kaç oldu lan aduket. This year is something you wanna look at. İşte bu kanki, you wanna be check. Yalandan uzanan elini çek, çek, kelimi çek. Verin bir çek. Alayı patates nicesi leş. Bilirsin bu ara bize sıcak. İzmir'den Berlin'e vizemiz 5 senelik kardeş. We made it kardeş. Ankaralı bebelerimi de Cermen'i de kes. Cruising baba 60 impala pala pala. Car game best açık ara ara. Mahallenin gözleri kara kara. Kardeşim bile derim real bro Seco. Rap'e esmer aynı Fero. Bugün kudan bu uyguçu sağım solum artık acı. Mahallede ise ben tefo. Memlekete her yer gero. Seçmez her şey yero. Burada var asfere bugün E, Z, H, E, L ve Fero.
Krom girer beynime krom. Olsam şu dünyaya krom. Da gelir dünyanın tacı. Krom girer, krom girer beynime krom. Olsam şu dünyaya krom. Da gelir dünyanın tacı.
Yargıları bırak, kasma prim duyar. İnternete hıyar, sama biri duyar. Bir gün aksi konuştuğumu görür isen uyar. Yani demek oluyor bir sus olayım bu yar. Bir yerlerde bir şey görür ya da bir şey duyar. Olabilir inanırsın insanoğlu bu ya. Her seferde direkt bana geldi ki şu ya. Çizgimi bozdu mu görürsen uyar. Sanki bir yarasayım gözleri olan, hızlıca yılan izleri olan, hem hasta bırakan hem kötü olan, herkesin hakkında sözleri olan. Her an koştum normali özledim olay. Önce şunu tam bir kavra özveri olay. Beni oldum trend oldum bir bit oldum. Nevri boş durumlar oldum olamam gözleri dolan. Taşlardan çıkıp da starla yaptım. Big moves ektim ben bu tarla artık. Dik dur, ne yapacaksan utanma yap bak risk bu. Göster can utanmadan bak iş bu. Çenem sanki pitbull, ne güzel bir beat bu. Böyle doğ git bul, çok abartma bile derim topu topu fit bu. Dar gelir duramam ben kral olsam keep cool yeah.
Krom girer beynime krom. Olsam şu dünyaya krom. Da gelir dünyanın tacı. Krom girer, krom girer beynime krom. Olsam şu dünyaya krom. Da gelir dünyanın tacı.
Kramp girer beynime kramp. Olsam şu dünyaya kral.
Da gelir dünyanın tacı.